Mehmet'in yüreğinde bir ateş var. Konstantiniye bu ateşin devleti aliyi kül etmesine müsaade etme.
Boş bir hayal dediğiniz İslam dünyasının beklediği en büyük müjdedir paşa.
Padişahımız Murat Han Hakk'ın rahmetine yürümüştür. Devlet başsız, ocağımız sahipsiz kalmıştır.
Allah rahmet eylesin. Sultanım.
Mehmet varıp da tahta çıktığında bizi yaşatır mı sanırsın Halil Paşa?
Mehmet de, Orhan da bu şehrin kapılarını açan anahtarın kimde olduğunu bilecekler.
Önce Allah'a, sonra bana itimadı olmayan Edirne'ye kadar yorulmasın.
Önce devlet ne demek öğrensin. Kendi kendine öğrenmiyorsa devlet ona öğretsin.
Sultan isteriz, cülus isteriz, hakkımızı isteriz.
Her çocuğun hayali Bizans'ı fethetmektir.
Yeniçeri her daim Çandarlı'yı desteklemiştir. Ben tahta geçersem Mehmet'in işi orada biter.
Kim geçecek tahta?
Ya Allah!
Orhan denen o Bizans soytarısı mı? Yoksa gün gibi hakkı olan Mehmet mi?
Hayırlısını iste kızım. Kendin içinde, baban içinde, devlet içinde.
Ben Mehmet Han, Mehmetlerin ikincisi. Atam Osman Gazi, babam Murat Han. Sultan olamaz dediler, oldum.
Ve inşallah Konstantiniye'yi fethedeceğiz. Beni seven arkamdan gelsin.